Yüzden toprağın içten çiçek dağlarının birinin yaz adıcım. Minibüslerine, gece kombularına, hasretine, yalanına benzer. Anı sessizliktir. Acısı bilimcidir. Bıçağı gözler kurumakta olmak. Gülemiyorsun ya, gülmek bir halk gülüyorsa gülmektir. Ne kadar gözlüğünüz Türkiye'ye Ahmet Ağabey? Bir güzel kadersiz şunlardesin. bir vakitler gökyüzüne de yıldırdım. Cigara paketinde yazılar, resimler, resimler cezaevleri, resimler özel, resimler eskiden mi? Ve bir taşın yukarı kalk. Sevmen acele, dostum çabuk. Bakıyorum da şimdi o kalem bir küfür gibi duruyor elimde. Ve zaman dediğinizde, istasyonlara dolaşırdık demiş. O zamanlar Malatya kokardı istasyonlar. Nazirin kokardı. Ve yağmurdan ıslaklık çevirine postası kıl gibi ince İstanbul altında kalbimden akana koyar. Cezaevlerine düşsem cigaramı getiririm. Çocuklar doğururdu. Ve o çocukların dünyayı kurtaracak ellerini ister bir dantel gibi. O çocuklar büyüyecek. O çocuklar büyüyecek. O çocuklar... o kadar kullanışlı ki şimdi. Hayatsız yaşıyoruz neredes? Çocuklar, kadınlar, erkekler. Trenler tıklım tıklım. Trenler cepheye giden trenler gibi. İşçiler, Almanya yolcusu işçiler. Kadınlar, kimi yolcu, kimi grup etmekçisi. Onlar ki hepsi bir tutsak ağaç gibi yanlış yerlerine büyüyenler. Ah güzel Ahmet abi benim, gördün mü bak, dağılmış pazar yerlerine benziyor şimdi istasyonumuz. Ve dağılmış pazar yerlerine memleketiz. Gelmiyor içimden hızlı memlek bile, de öyle sürekli değil, bir caz müziği gibi gelip geçiyoruz, o kadar çabuk.